İbadetlerde tembellik yapmak. Nasıl bir tembellik yapmak? Fetaratha fi hukukin taqumu biha qabla zalike. Öyle bir tembellik ki daha önce yapmış olduğu ibadetler var. Daha önce yapmış olduğu ibadetler var. Onları ne yapıyor? Onları da tembellik gösteriyor. O ibadetlere ihmal ediyor, o ibadetleri. Ve ekberu minhu ayben. Bundan daha büyük ayıp da diyor Ebu Abdurrahman Sülemi, men la yehtemmu bi taksirihi ve fetratihi. Tembelliğinin, bu ayıpta ve kusurda tembelliğinin ve gereği gibi kulluk yapamadığının farkında olmayıp bunu önemsememesi. Bundan daha büyük. Yani daha önce yapmış olduğu ibadetler vardı. İşte beş vakit namaz vardı. Devam ediyordu, bıraktı. Günde birkaç sayfa Kur'an-ı Kerim okuyordu, bıraktı. Pazartesi, perşembeleri oruç tutuyordu, bıraktı. Ve bundan dolayı daha büyük ayıbı bunu yapamadığının farkında olmayıp bunu önemsememek yani. Ya kendi kendine dert etmiyor. Ya ben beş vakit namazımı kılıyordum, şimdi niye kılmıyorum, bunu kılmam gerek deyip bunun bir derdine de düşmüyor. Ve tekrar diyor ki Ebu Abdurrahman Süleymi ve ekberu min zâlike ayben men la yara fetratihi ve taksirihi. Daha büyük ayıp ise ihmalini ve kusurlarını görmemesi. Daha büyük ayıbı onun yapmamam, yapmış olduklarının, terk etmiş olduklarının farkında değil ya. Sonra diyor ki Ebu Abdurrahman Süleymi ثُمَّ أَكْبَرُ مِنْ ذَٰلِكَ عَيْبًا مَنْ يَظُنُّ أَنَّهُ مُتَوَفِّرُ مَعَ فَتْرَتِهِ وَتَقْصِيرِهِ. Bundan da diyor daha en büyük ayıbı olan, bundan daha büyük kusur olan ise bu ibadetleri yerine getirmedeki noksanlıkla beraber kendisini yeterli görülüp başarılı olduğunu zannetmez. Adam diyor ki ya namaz kılmıyorum, başıma bir şey gelmiyor ki zaten. Veya işte orucumu tutmuyorum, bana bir şey olmuyor ki zaten. Veya sadaka zekat vermiyorum, bana bir şey olmuyor ki zaten ya. Yani bunun farkında değil adam. Bundan daha büyüğü ne? Yani ya cumayı kılarsak yeterli. İşte Ramazan orucunu tutarsak yeterli. Ne oluyor?
Veya bazı zaman işte onu bile ne yapıyor? İhmal ediyor. Bundan daha büyük ayıbı diyor, yapmamış olduğu ibadetleri öyle bir derdi yok ve yapmamış olduğundan dolayı ne oluyor ki? Ben diyor adam işte filanca bir gün bir kardeşimiz geldi, müteahhit adam diyor ki hocam öyle bir dara düştüm ki, öyle bir zora düştüm ki diyor, artık diyor adamın bir arkadaşım var, adam her türlü haltı yiyor yani. Faiz var, içki var, zina var, her şey var. Adam diyor malının üstüne mal koyuyor ya. İşleri iyi, dönüyor, çalışıyor diyor. Ben ise diyor yani işte ya harama dikkat ediyorum, faizden kaçınıyorum, zekatımı vermeye çalışıyorum, içkiden uzak durmaya çalışıyorum. Bir ara diyor öyle bir boşluğa düştüm ki o arkadaş da beni yakaladı. Dedi ki diyor gel ya, sofra hazır. Sofra hazır ya. İçki sofrası hazır. Yani bak sıkıntıdasın, bir sefer iş ne olacak ki dedi. Ben diyor o kardeşimiz Allahu Teala istikametten ayırmasın cümlemizde inşallah. Ben diyor şöyle bir dakika düşündüm. Dedim ki diyor ya benim burada ne işim var ya? Benim burada ne işim var bu sofrada dedim ya. Hemen diyor oradan kalktım, arabaya bindim, oradan çıktım hocam. İşte diyor ne insan yani terk etmiş olduğu ibadetleri terk ede ede işte ilk önce sünnetleri terk etti, nafileleri terk etti, sonra sünnetleri terk etti, sonra farzları terk etti, sonra helal şüpheli olan şeylere yapmaya başladı, sonra haramlara girmeye başladı. Demek ki ya ne oluyor ki başıma bir şey gelmiyor, ben yapıyorum deyip ne diyor? Kendi kendini yeterli görüp daha bir de başarılı olduğunu zannetmesi en büyük ayıbı da diyor. Bu ayıpların, bu kusurların sebebi ise diyor <clears throat> وَهَذَا مِنْ قِلَّةِ شُكْرِهِ فِي وَقْتِ تَوْفِيقِهِ لِلْقِيَامِ بِهَذَا الْحُقُوقِ. İşte bu ayıpların, kusurların en büyük sebebi de ibadet yaparken, taat yaparken, kulluk yaparken, zekat verirken, beş vakit namazını kılarken, oruçlarını tutarken, Kur'an-ı Kerim'ini okurken Elhamdülillah ya Rabbi deyip şükretmemesi diyor. Allahu Teala sana lütfetmiş, seni ne yapmış? Allah'a en yakın olan yer secde anı. Seni secdeye layık görmüş. Daha ne istiyorsun? Başını kaldırdıktan sonra Selamun Aleyküm dedikten sonra Elhamdülillah ya Rabbi desene. Akşam olduğu zaman Bismillahirrahmanirrahim deyip orucu açma Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle yani dünyadaki ne varsa her şeye bedel Allahu Teala sana o orucu tuttura, tutturmuşsa elhamdülillah desene.
Geceleyin namaza kalkabiliyorsan elhamdülillah desene. Zekatını verebiliyorsan elhamdülillah desene. Allahu Teala seni yani kendisine kulluk etmeye layık görmüş ya. Sana secde etmeye en yakın olmayı layık görmüş ya. Allah için sadaka vermeye seni layık görmüş. Daha ne istiyor insan ya? İşte diyor, bütün bu hataların, bu ayıpların, işte insanın ilk önce yavaş yavaş sünnetleri, sonra farzları, sonra ne oluyor ki diye terk etmesi, o ibadet, o kulluk yaparken şükrünün azlığından dolayıdır. Şükür ettiği zaman elhamdülillah, sohbete geldik mi? Elhamdülillah demesi gerek insan. Yani şu saatte evde oturup elimizde kumanda, o kanal, şu kanal veya hanımla dövüşme veyahut da şurada internette işte sosyal medyada ne varsa hep bunlarla meşgul olabilirdik. Ama Allah'a hamdolsun, Allahu Teala bizi ilim meclisine lütfetmiş ya. Elhamdülillah. Allah ilim meclisinden, zikir meclisinden, kendisine kulluktan ayırmasın ya.